Pandispanya, 3 adet büyük yumurta oda sıcaklığında, 1 su bardağı toz şeker, 1 çay bardağı süt oda sıcaklığında, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, sarı paket vanilin, 1 tutam tuz. Dolgu kreması için 2 su bardağı soğuk krema, soğuk olmalı, 3 yemek kaşığı pudra şekeri, sarı paket vanilin, 200 gram labne. Vişne katmanı için 2 su bardağı vişne, taze dondurulmuş. 1 çay bardağı şeker, dış kaplama ve süsleme, 1,5 su bardağı soğuk krema, 3 yemek kaşığı pudra şekeri, 1 paket krem şanti, bitter çikolata.